Herkese merhaba. Bugün 27 Avrupa ülkesinde Avrupa Parlamentosu seçimleri yapılıyor. Parlamentoda görev yapacak 720 temsilci seçiliyor. Ülkeler nüfuslarına göre parlamentoda sandalyeye sahipler. Örneğin 5,5 milyonluk nüfusa sahip Finlandiya'nın Avrupa Parlamentosu'na 15 temsilci gönderme hakkı var. En çok milletvekiline sahip ülke Almanya. Almanya'nın parlamentoda 96 milletvekili var. İkinci sırada Fransa var. Fransa'nın milletvekili sayısı 81. Sıralama 76 milletvekili ile İtalya, 61 milletvekili ile İspanya, 53 milletvekili ile Polonya, 33 milletvekili ile Romanya şeklinde devam ediyor. Seçimler 5 yılda bir yapılıyor ve bu seneki seçimlere halkın ilgisi oldukça yüksek. 29 Mayıs'ta başlayıp 4 Haziran Çarşamba günü sona eren erken oylamaya katılım oldukça yüksekti. Mesela Finlandiya'da 1 milyondan fazla insan sandığa giderek erkenden oyunu kullandı. Diğer ülkelerde de sandığa gitme oranı önceki yıllara göre oldukça yüksek. Halkın en önemli gündemi ise Rusya-Ukrayna savaşı ve doğal olarak bu savaşın Avrupa'ya yayılma ihtimali. Bu nedenle savunma ve güvenlik en önemli konulardan birisi. Ayrıca ekonomi, istihdam, iklim değişikliği ve çevre konuları gibi konular da en önemli gündemlerden bazıları. Bir diğer önemli gündem konusu göç. Birçok ülkenin göçle mücadele konusunda yeni parlamentoda önemli adımlar atmayı planladığı konuşuluyor. Anketler özellikle aşırı sağ partilerin yükselişte olduğunu ortaya koyuyor. Dolayısıyla yeni parlamentoyu oluşturacak milletvekillerinin göç ve göçmenler konusunda yeni yasalar hazırlaması, daha katı tedbirler alması, uygulamaya koyması beklenebilir. Çünkü aşırı sağ partiler Avrupa'ya fazla göç istemiyor. Şu anda Avrupa Parlamentosu'nun yarısı sol ve liberallerden oluşuyor. Ancak aşırı sağ partilerin sandalye sayıları artarsa onlarla işbirliği yapmak gerekecek ve bu da parlamentonun çıkartacağı yasalara etki edecek. Yani aşırı sağ partilerin görüşleri yasalaşabilecek ve muhtemelen göç politikası daha da sıkılaştırılacak. Eğer aşırı sağ partiler güçlenirse sadece göç ve göçmenlerle ilgili konular değil, iklim sorunları konusu da eskisinden daha az ilgi görecek. Seçimlerin sonunda nasıl bir parlamento oluşacağını çok yakında göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenip yorumlarla katkıda bulunmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.